Kerem?
Şöyle bak.
Ne yapıyorsunuz ya?
Şöyle bir çevir gelir.
Ne yapıyorsunuz siz? Allah aşkına ne yapıyorsunuz?
Bak bak ne buldum.
Kerotcan. Anam yukarı atıyor.
Tık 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 tık.
Aa, oraya düşüyor.
Kalıyor. Al bak.
Nasıl bir şey ya bu? Merak ettim, bakacağım şurada.
Evet.
Hop düştü. Sen dakikalardır bununla mı oynuyorsun?
Bak bak.
Hop nerede? Hop düştü. <laughs> Çok güzel düşüyor. Hop. Oley. Çok atıp da üste, üste giderse?
O kadar kuvveti yok. O kadar yukarı atamıyor. Evet Kerem. Olacak. Biraz daha zaten topu göremiyoruz. O yüzden biraz zor oluyor.
Güneş mi geliyor gözüne?
Yok, orada gelmiyor.
Hoppala. Aa. Bir daha.
Bir daha. Hadi bakayım.
Hop. <laughs> Hoppala. Hop geldi mi?
Geliyor.
Hop geldi.
<laughs> Takıldı. Çıkartmayı da öğrendik. Büyük bir azınlık.
Hadi Kerem, bence bunu yapacak şimdi.
Evet. Olacaktı.
Bir kere daha.
Hadi. Hadi.
Hadi Kerem, hadi Kerem.
Hadi. Allah. <laughs>
Hoppala.